Merhabalar, ismim Seyhun Kurtoğlu. Ee, Suadiye Özel İzci Anaokulu'nun sahibiyim. Yaklaşık on yıldır okulumu işletiyorum. Ee, okulumu bu on yıl süresince işletirken zaman zaman e, ailelere ulaşmakla ilgili problemlerim olduğunu çok sıklıkla hissettim. Ee, İnternet sitemiz vardı, sosyal hesaplarımız vardı fakat bir şekilde yine de bu insanlara ulaşamıyorduk ve kendi yaptıklarımızı çok iyi anlatamıyorduk aslında. Bununla ilgili neler yapabiliriz arayışı bizi Zuga ile tanıştırdı ve Zuga ile tanıştıktan sonra gerek Google'daki bulunabilirliklerimiz, buradaki arama motorundaki kelimelerimizin yeniden düzenlenmesi ve çok daha verimli hale gelmesi aslında bizi daha tanınır hale getirdi. Ardından yine Instagram ve diğer sosyal medya hesaplarındaki çalışmalarla da beraber biz aslında pek çok kişiye ne kadar kolay ulaşabileceğimizi Zuga sayesinde öğrenmiş olduk. Şu anda devam eden pek çok sponsorlu reklamlarımız var ve bunların bütçesini her geçen gün arttırıyoruz çünkü geri dönüşler gerçekten çok iyi. E, tabii bunun bize getirisi kendimizi anlatabilmek ve doğru ailelerle, yani bizim eğitim yaklaşımımıza hitap eden ailelerle birleşmek oldu aslında ya da onlarla yan yana gelebilmek oldu. Bu anlamda ben Zuga'nın bize kattığı değer için çok mutluyum ve gerçekten de daha uzun vadeli çalışmalar içerisinde bulunmak istiyorum.